Herkese merhaba. Son bölüme geldik. Teknik analiz bölümüne geldik. Teknik analiz kitaplarıyla ilgili konuşacağız ve teknik analizden beş tane, yine burada da biraz hile yapabiliriz ama çok problem olacağını zannetmiyorum. beş tane teknik analiz kitabından bahsedeceğiz ve beş tane teknik analiz kitabı ile ilgili konuşacağız. İlk bahsedeceğim kitabın basımı şu anda yapılmıyor ama P D F olarak internette bulabilirsiniz. Hangi kitaptan bahsediyorum? Yaşar Erdinç hocamızın Yatırımcı ve Teknik Analiz Sorgulanıyor kitabından bahsediyorum. Teknik analize dair okuduğum, hani çok da fazla kitap okudum diyemem. Zaten çoğunlukla listedeki kitapları da hani sizlerden aldım. Sizlerden Twitter'da veya YouTube'da yaptığınız yardımlardan aldım. Ama bu benim okuduğum ender teknik analiz kitaplarından bir tanesi. Teknik analizi her şeyle ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Yani işte mumlar, hangi mum ne anlama geliyor, teknik analizde ne yapmanız gerekiyor, onların hepsini çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ve P D F olarak Yaşar hocamız sağ olsun herkesle paylaşmış. Burada tabii söylememiz lazım, yani Allah rahmet eylesin. Bu video çekildikten sonra yaklaşık iki ay gibi bir süre geçti ama gerçekten hani borsaya, yatırım piyasasına ya bana bile hani kattığı şeyleri anlatamam. Gerçekten çok büyük bir isimdi. Şöyle söyleyeyim size, ben kendisine ne zaman mail atsam, ne zaman hani bir şey sorsam her zaman bana geri dönüş yapardı. Hani hakkını kesinlikle ödeyebileceğim bir isim değil. Gördüğünüz gibi kitabı da yeniden basmak yerine P D F ile hepimize dağıttı. Hepimiz sırf öğrenelim diye. Tabii ki videonun altına koyacağım. Hani videonun altına P D F'i koyacağım ama Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok büyük bir isimdi. Çok sağ olsun. Yani diyebileceğim başka hiçbir şey yok. Yaşar Hocam gerçekten çok sağ olsun. Sıradaki kitap serisi gerçekten çok eğlenceli bir kitap serisi. dört kitaptan oluşuyor zaten. Ali Perşembe tarafından yazılmış ki Ali Perşembe beyefendi de borsa piyasasına ve yatırım piyasasına çok şeyler kazandıran bir isim. Burada gördüğünüz kitapların neredeyse birçoğunluğu Ali Perşembe tarafından çevrilmiş. Hangi kitaptan bahsediyorum? Teknik analiz mi dedin? Hadi canım sen de. Yani zaten isminden de anlayabiliyorsunuzdur. Hani ismi de gerçekten Ali hocamıza yakışan bir isim. Ben ilk kitabı okudum. Hani bu da benim ayıbım olsun. Diğer kitapları da okuyacağım. Diğer kitapları da okuma listeme koydum. Bu arada Ali hocamıza da baştan söyleyeyim. Kitapları bulmak da çok zor. Hani ilk kitabı bulabiliyorsunuz ama iki, üç ve özellikle dördü bulmak gerçekten çok zor. İlk kitap diğerlerinizden okuyan arkadaşlarım tavsiye etti. Yine dediğim gibi sosyal medyada aldım çoğu tavsiyeyi. Çok keyifli. Anlatımı çok basit ve çok güzel bir kitaptan bahsediyoruz. Teknik analiz konusunda yoğunlaşmak istiyorsanız kesinlikle okumanız gereken ve yine kesinlikle kafanızda bazı noktaları açabilecek kitaplardan bir tanesi. O sebepten Hadi Canım Sen De diye kısaltalım kitabı. Hadi Canım Sen De serisini tavsiye ediyorum. Üçüncü sıradaki kitabımızın yazarı da kesinlikle piyasamıza birçok şeyler kazandırmış ve kesinlikle piyasamızın şu anki noktaya gelmesine çok büyük katkıları olan bir isim. Kimden bahsediyorum? Ahmet Hoca'dan bahsediyorum. Ahmet Mergen'den bahsediyorum. Bu da sosyal medyadan aldığım yorumlardan bir tanesi. Ahmet Hocam kusura bakmasın, kendisinin kitaplarını okumadım. Onu da kesinlikle Ali Hocam'la birlikte sıraya koyuyorum.
Her kitabını tavsiye ettiler. Hani hocamın neredeyse her kitabını tavsiye ettiler ama ben spesifik olarak sorduğumda Kurtlarla Tango. Hani siz de bulabilirsiniz. Kurtlarla Tango kitabını tavsiye ettiler. Güzel bir teknik analiz kitabı olduğu söylendi. Dediğim gibi ben okumadığım için hiçbir şey söyleyemiyorum. Ama Ahmet Hocam kesinlikle piyasanın duayen isimlerinden bir tanesi. Yazdıkları insanlar tarafından kesinlikle beğenilen isimlerden bir tanesi. Ahmet Hocam'ın en azından bir tane kitabını okuyun. Teknik analizle ilgili yatırım yapmayı düşünüyorsanız bir tane okuyun. Ben de bu ayıbımı en yakın zamanda hani ortadan kaldıracağım. Bu kitabı kesinlikle okuyacağım. Ahmet Hocam izliyorsa saygılar. Hani kusura bakmasın. Ama Kurtlarla Tango kitabı veya herhangi bir Ahmet Mergen kitabı bizim üçüncü sıramızda bulunuyor. Dördüncü sırada yine biraz araştırmayla bulduğum, okuyanların kesinlikle tavsiye ettiği Bollinger, belki Bollinger diye de okunuyordur. Bollinger olarak da okunuyor olabilir. Bollinger Bantları, Bollinger Bantları nasıl okunduğunu bilmiyorum. Yeniden kusura bakmayın. Kitabı var. Bollinger'ın gerçekten bunu söylemekte herhalde sıkıntı yaşayacağım. Kurucusu tarafından, yani bulan kişi tarafından yazılmış bir kitap. yirmi yıldır kullanılan bir teknik analiz sisteminden bahsediyoruz. Beyefendi kitapta bunun nasıl kullanılabileceğinden, nasıl yapılabileceğinden ve hangi ortamlarda bunun yapılabileceğinden, hangi şartlarda bu bantların kullanılabileceğinden bahsetmiş. Tavsiye ediliyor. Kesinlikle hem sosyal medyada bana bu tavsiye geldi hem de internette bu tavsiye geldi. Teknik analizle ilgiliyseniz bu kitabı okumanız kesinlikle lazım. Ben o sebepten Bollinger Bandlarını size tavsiye ediyorum. Şimdi üç bölümlük serinin artık on beşinci kitabı, hatta yirmi üçüncü kitabı oluyor aslında. Diğer ek kitapları da katarsak yirmi üçüncü kitabı oluyor. Ama son kitaba geldik. Hangi kitaptan bahsediyorum? Bu sefer okuduğum, hani son <laughs> iki üç kitabı okumadım ama bu sefer okuduğum bir kitaptan bahsedeceğim. Borsa Sihirbazları kitabından bahsedeceğim. O kitabı da bir genç arkadaşımız benden istemiş zaten, ona da gönderdim. İnşallah okumuştur, İnşallah hoşuna gitmiştir. Borsa Sihirbazları kitabı yine aslında genel bölümde diyebileceğim ama aslında çoğunlukla traderları anlattığı için benim teknik analiz bölümüne aldığım kitaplardan bir tanesi. İşinde başarılı olmuş traderlarla konuşuyor. Kim bu? Mesela Ed Seykota'yla konuşuyor. Jim Rogers'la konuşuyor. Bu isimlerle konuşup nasıl başarılı olduklarını ve trade yaparken neleri öğrendiklerini, nelerin yapılması gerektiğini bahsediyor. Kesinlikle eğer teknik analiz yapacaksanız bu kitabı okumanız gerekiyor. Çünkü mesela şundan bahsediyor. Kötü bir anda ne yapmanız gerekiyor? Kol kesmek neden bu kadar önemli? Yani bu işte başarılı olmuş. Şimdi Jim Rogers dediğimiz adam bayağı bildiğimiz Boston Red Sox'ın sahiplerinden bir tanesi. Ya adam bayağı bildiğiniz hani zenginliğiyle beyzbol takımı satın almış bir adamdan bahsediyoruz. Ed Saykota hakeza zaten bu işin efsanelerinden bir tanesi. Bu adamların size anlatacağı şeyler gerçekten çok önemli. O sebepten teknik analizi düşünüyorsanız, trader olmayı düşünüyorsanız bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Bu kitaptan öğreneceğiniz çok şeyler var ki ben daha çok temel analiz yapan bir kişi olmama rağmen bu kitaptan birçok şey öğrenmiştim. Şimdi üç bölümlük serinin sonuna geldik. Teknik analiz bölümü dediğim gibi çok da uzmanı olmadığım bir bölüm olduğu için biraz da sizden yardım aldım. Sizlerden de çok teşekkür ederim bu konuda. Sizin teknik analiz bölümünde katacağınız şeyler aslında diğer iki bölümden daha da önemli. Siz hangi kitapları tavsiye edersiniz? Hatta siz hangi eğitimleri tavsiye edersiniz? Hangi kitap işinize yarar? Bahsettiğim kitaplar arasında işe yaramayan kitaplar var mı? Her zaman gibi yorumlar kısmında konuşalım. Ben de açıkçası hani hem Ahmet hocamızın hem de Ali Perşembe hocamızın diğer kitaplarını da okuyacağım zaten. Hani bunları da not olarak aldım. Ama dediğim gibi sizin yazacağınız kitaplar da benim için çok önemli. Gerçekten bu üç bölüm boyunca benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Haftaya yeni bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.